Herkese merhaba. Gayrimenkul yatırımı yapmak istiyorsunuz, yurt dışında yapmak istiyorsunuz ama nerede yapacağınıza karar veremiyor musunuz? Bu video tam sizin için. Avrupa'nın 6 şehrini kira fırsatları, amortisman süreleri, kredi imkanları bakımından analiz ettik. Peki bunu neden yaptık? 2025 yılının ilk çeyreğinde Türk yatırımcılar 560 milyon doları aşan yatırımlarını yurt dışında gerçekleştirdi. Bunun en büyük nedenlerinden biri Golden Vize fırsatları. Seçimlerde herkes özgür. Peki biz hangi şehirleri sizin için kıyasladık? Hadi gelin birlikte bakalım. Listemizin birinci sırasında Lizbon yer alıyor. İkinci sırada Atina, üçüncü sırada Paris, dördüncü sırada Londra, beşinci sırada Budapeşte, altıncı sırada canım İstanbul, hiçbir şeye değişmem. Metrekare fiyatlarını 2+1 konutlar için baz aldık. Lüks yaşam standardının sağlandığı ve metrekare fiyatlarının yukarıda olduğu, hem sosyalleşebileceğiniz hem de muhteşem bir İstanbul manzarasına sahip olabileceğiniz Bebek'i diğer ülkelerle kıyasladım. Bakalım hangi ülkede Bebek'e denk gelen o şehirlerde semtler neresi? Birinci sırada Lizbon. Lizbon'da Chiado Bebek'e denk geliyor. Lüks yaşam ve iyi kalitede sosyalleşme imkanı sağlayan Lizbon Chiado. Atina Kolonaki, Londra Chelsea, Budapeşte Belváros 5. Cadde, Paris 7. Bölge Eyfel Kulesi'ne uyanmak isteyenler için. Yani Bebek'in manzarasına denk gelen o semtler buralar. Lizbon. Altın vize imkanı, yaşam kalitesinin yüksek olması ve yatırımcılara açık olması Lizbon'u açık ara öne taşıyor. Dijital göçmenlerin ve yatırımcıların gözdesi konumunda. Uygun kredi şartları ve stabil yapısıyla cazip bir seçenek. Başvurduğunuz kredi tutarlarının %70'ini kullanabiliyorsunuz. Faiz oranları %3,5, vade süresi 30 yıl. Chiado'da konut metrekare fiyatları 7500 euro ile 10.000 euro arasında. İkinci sırada Atina. Golden Visa programı sayesinde 250.000 euro gibi düşük giriş maliyeti ve kısa dönem kiralamaya uygun yapısıyla öne çıkıyor. Yunanistan'da başvurduğunuz kredinin %50'sini finanse edebilirsiniz. Faiz oranları %5, vade süresi 20 yıl. Kolonaki'de konut metrekare fiyatları 4000 euro ile 5000 euro civarında. Paris'te 7. bölgede Eyfel manzarasına uyanmak istediğiniz bir konuta sahip olmak istiyorsanız amortisman süresi ve kira getirisinden ziyade keyfinizi ön plana almanız gerekiyor. Yüksek fiyatlı ama istikrarlı bir yatırım ortamı Paris.
Uzun vadeli düşünenler için doğru adres. Kredi tutarının %70'ini finanse ediyor. Kredi faiz oranları %3, vade süresi 25 yıla kadar olanak sağlıyor. Eyfel Kulesi'ne bakan lüks bir konut için metrekare fiyatları 13.000 euro ile 16.000 euro arasında değişkenlik gösteriyor. Londra yabancı yatırımcıya açık, güçlü kira talebiyle güvenli bir liman oluşturuyor. 2020 yılında Avrupa Birliği üyeliğinden çekilmesiyle Ankara Antlaşması'nın bir hükmü kalmamış. Başvurduğunuz kredi tutarının %75'e kadarını kullanabiliyorsunuz. Faiz oranları %4,5, vade süresi 25 yıl. Londra Chelsea'de metrekare fiyatları 17.000 euro ile 19.000 euro arasında değişiyor. Budapeşte Avrupa Birliği içerisinde en düşük maliyetle giriş yapmak isteyenler için ideal. Başvurduğunuz tutarın %50'si kadarını kullanabilirsiniz. Kredide faiz oranları %5, vade süresi 20 yıl. Belarus bölgesindeki konut metrekare fiyatları 5.000 euro ile 7.000 euro arasında değişkenlik gösteriyor. İstanbul hem yatırımı hem geri dönüşü hem de vatandaşlık programı ile ciddi bir avantaj sağlıyor. Türk vatandaşlarına kredi başvurularının %80'i kadarını kullandırabiliyor. Yabancılar için bu oran daha farklı. Faiz oranları şu an güncelde %3 civarında. Bebek'te konut metrekare fiyatları 5.000 euro civarında. Bu şehirleri amortisman sürelerine göre sıralayacak olursak İstanbul 13 yılla yatırımınızı amorti ediyor. İstanbul'u Atina takip ediyor 17 yıl. Atina'dan sonra sıra Budapeşte'de 19 yıl. Lizbon'la Budapeşte neredeyse aynı. Lizbon'da 19 yıl. Londra ve Paris'te bu süre 35 yıla kadar çıkıyor. Dediğimiz gibi hayatın zevkleri parayla satın alınamıyor. Yaşamak için Paris ve Londra, yatırım yapmak için İstanbul. Peki sizin yatırım stratejiniz hangisi? Yatırımınızı nakit mi yapacaksınız, kredi mi kullanacaksınız? Favori şehriniz hangisi? Ben çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım.